Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan tüm dünyaya seslendi. Artık Ermenistan'a karşı sabrımız kalmadı. Direkt olarak gireceğiz ifadesini kullandılar. Kıymetli takipçilerimiz, Can Azerbaycan'dan uluslararası topluma Ermenistan'ın mayın döşeme politikasına göz yummayın çağrısı yapıldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı uluslararası topluma Ermenistan'ın uluslararası bütün yükümlülüklerini ihlal etmesine, kasıtlı mayın döşeme politikasına göz yummama çağrısında bulundu. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Ermenistan'ın son dönemlerde Kelbecer'e döşediği mayınların patlaması sonucunda iki tanesi gazeteci olmak üzere üç Azerbaycanlı'nın hayatını kaybettiğini dünya yetkililerine duyurdu. Kıymetli takipçilerimiz, Karabağ'da ateşkes sağlanmasından sonra Ermenistan'ın döşediği mayınlar sebebiyle Azerbaycan'dan yirmi sivil olmak üzere yedi asker hayatını kaybetti. Azerbaycanlı sivillerin mayın kurbanı olmasının tüm sorumluluğunun Ermenistan'da olduğu kaydedildi. Yapılan açıklamada uluslararası toplumu Ermenistan'ın kendi yükümlülüklerini ihlal etmesine, kasıtlı mayın döşeme politikasına göz yummama çağrısına, Erivan yönetiminden uluslararası hukuk ve bunun çevresinde üzerine düşen ne varsa yerine getirmesini talep ediyoruz ifadesi kullanıldı. Bu açıklamada ayrıca Azerbaycan'ın kendi adına barış, güvenliği sağlamak için gerek olan ne varsa yapacağı uluslararası topluma bildirildi. Kıymetli takipçilerimiz, Allah Azerbaycan'a yar olsun, Yüce Mevla Türkiye yar olsun.